İşte ben biraz ponçiyim de.
<laughs> Adam bir form olabilir kanka, çok iyi.
Bu Jax matchup'ı öyle bir matchup ki abi. Ya çok ağır kaybediyorsun ya kazanıyorsun ya. Çok garip bir matchup.
Yetenekli olan kazanır, yeteneksiz olan kaybeder.
Güzel. Adam iyi benim üstü basıp duruyor salak.
Okey.
Bakalım bizimki nasılmış?
O bayraklar atınca korkuyorum arkada ya.
Hmm.
Bir yer zannediyorum.
Evet ben de çok korkarım onlardan. Gel bakalım şimdi sıra bende.
Ignite yok. Session.
Ben T P var. Bende T P var. Şu an mesela ölmüştü o.
Session Ignite yok kanka.
Geliyorum.
Ben çalıya gidiyorum o zaman.
Bak bayılıyor ya.
Abi olamaz ya. Ah T P ah.
Tamam okey.
Flash.
<laughs> Çok saçma. Kendimi çıplak hissediyorum abi, hayretsiz Urgot.
Eko top lane'de.
Kaçtım ya direkt.
Oha ama kaçtım oradan ben.
Kanka canı çok az herifin ya.
Eko geliyor, Eko geliyor, Eko geliyor. Çıkın çıkın, Eko geliyor. T P kim attı lan orada? Eko'nun kill alması kötü ya.
Ama vurmadım ki ona, hep sürekli aynı şey oluyor ya.
Bu adam ha.
Geliyorum kanka sana.
Gel gel.
Aa, milyon, milyonlar çok kötü kaldı.
Ejderi alabilirler ama alacağım ya. Yapacak bir şey yok zaten. Ejderi alsalar da karşı koyamayacağım. Geldim geldim geldim.
Girdi.
Aşağı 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 aşağı.
Oğuz kesti gibi, yok E'si. Oy çok güzel.
Lan niye kesmedin? Oğlum bana salma kill mil. Adam içimden geçiyor.
Evet, bu böyle yaşama sevinci verip katlayanlar.
<laughs> Ya oğlum sapık mısın?
Böyle alacaklar. Böyle sevinç baba.
Aynı, aynı sitesi ben de yaşıyorum ama orada.
Bir şey olmaz baba. Öğreneceğim bunları.
Aa geldi yine ya.
Baba.
Dönüyorum dönüyorum. Öldürür oğlum, öldürür. Lan öldürür.
Kanka maza siz, sizde maza.
Geldi bak.
Kanka niye döndün ki sen?
Kanka girme ona.
<laughs> Senin yüzünden. <laughs>
Kanka öldün mü dedim ben çıktım.
Ya oğlum tribe soktun beni, girsem mi girmesem mi diye.
Yani şu an şu ultisinden korkuyorum şimdi ya adam girse falan.
Atacağım, vazgeçtim abi, atacağım. Hii! Ananı avradını. Ay var ya. altı level olmuş, az daha ölüyordum. T P atatmaz. Neyse Q'yle büyük minyon alırız.
Çıkmayacak değil mi bu kule altından şimdi?
Kanka ben roam atıyorum.
Yani
Kanka önce bir de gidelim ya gel.
Yemliyorum ben, bariyer versene.
Ulan ya.
Çok şanssız oldu orası yani.
Ya doşluyor farm. Lan dodge atıyor abi, şaka gibisin ya.
Anlamadım ki nasıl geldi. M F'de mi kaldı?
İyi iyi güzel.
kanka red'i alıp tapa geleceğim az bekle. Bu çocuğu keselim de senin lane rahatlasın ya.
Oğlum bana da bitiyor bak.
Çok yanlış base atıyor ya.
Kanka red'i aldım geliyorum. Ama o çocuk kaçtı gibi ya.
Evet evet kaçıyor.
Ben wardlayacağım orayı.
Burada da olabilir ha bak burada burada.
Ekko burada, Ekko burada, Ekko burada.
Geliyorum kanka. Yavaş oyna. Ama full E P ya.
Ekko bot kanka ya. Top, top oynayabilirsin aslında. Ekko bot.
Orada yok.
Mazhar gözükmüyor kanka. Ha tamam, midde Mazhar.
Ya yapma. Çekemedim. Kes kes kes. Vur vur lan vur.
Aldın oğlum sakin.
Oğlum bana salma. Vallahi salma bak.
Ya onu alman lazım. Onu almasını oyundan düşeceğim.
Ya düşmem ben.
Hayır hayır. Onu zaten onun peşini falan attım burada.
Kaçırıyor Urgot, kaçırıyor bak. Vallahi kaçırıyor. Bir an bir şey olur alamam.
Yok kanka onu sattığım için saldım relax. Zaten salamasam alırım ben, bırakmam ki.
Ya bırak bir şey. <laughs> Nereye alıyorsun kaçsa?
Kanka bunun flash yokken bir şey yapalım mı ya?
Ramodur Herald'ı alıyorum.
Dur ben de geliyorum ya Herald'a. Zaten base atacağım. Ya da almışsın zaten, gelmiyorum.
Bu pasifi aldım kanka şu an.
Bak.
Tamam kanka ama Ekko ile Jax ya.
Burada burada evet buradalar.
Ekko'nun ultisini aldım arkadaşlar.
Allah'tan değdirmedi.
Öldü kanka bu.
Tamam
O
Ekko hala top side mı?
kanka.
kadar.
Ekko gelemez kanka lane'i tutmaya. Canı çok az.
Bot N S S, bot N S S ejder'de olabilirler abi.
Yok yok şey Ekko top lane'de.
Tamam çıktım ya.
Vur Ramon kuleye.
dokuz şart, dokuz olmam gerekiyor. Sürekli üzerime atlıyor bir de uyuz etti beni ya adam.
Kanka buraya uğraşıyorum. Gold alalım ya. Senin yarısı kalsın.
Kesebiliriz belki lan.
Sal artık be.
Kanka yok bilerek uğraştım ki.
Biz sal artık be.
Ya, kesersek kötü kalacak lane'i.
Aa, uyuz etti ya.
Kanka fazla uğraşmayacağım. Ultisi yok.
Bu kadar ulti atacak. Yok mu?
Ultisi yok yok. Yok.
Flash varmış.
Ne oldu lan? Ne oldu lan?
Abi yeter ya. Nasıl C C yedim ben ya?
Tam
Ekko da ulti ya.
Nerede bu ya?
Çekil bak jungle. Ya bak hala oradan bir şeyler fırlatıyor ya.
Ha bırakalım mı ejderi?
Hayır kanka buraya çekeceğim ki adam içeri girip çalmasın.
Tamam ben uzaktan atıyorum.
Ne oldu lan? Ne oldu he? Kazan avı. Çakal ya.
Ultisi yok Ekko'nun.
Oğlum bak adam burada alacak.
Malzahar sende olur.
Mazhar niye topta lan? Gördüm Mazhar'ı. Şuradan yürüyeyim ya, önümü kapatır.
Flash hayaletini var bu arada, yakalarsın. Israr edilmesinden hiç hoşlanmam.
Ramo var ya her yerden, her yerden sildim. Her yerden sildim seni.
Tamam boş yapıyorsun kanka. Şaka güzel de dışarıda.
Vallahi her yerden sileceğim ki kanka.
Gel lan gel gel gel.
Azar da geliyor. Şşş. Verme hırrına.
Kanka Malzahar var. Bak adamın S S'ini veremedik. Konuşacak.
Yo, selam canım.
Kestin zaten.
Ay X.
Lan oha.
Selam canım.
Bu adam
Keserim tabi oğlum. Bunlar
Var burada.
hareket etseydi.
kim ya?
Şey bilmez ha. Gördün mü Ramo?
Ping'e bak ya.
Çakal seni ya.
Gördüm kanka gördüm. Adam hareket edemedi. İkili sonuç yok.
Şimdi şu kuleye biraz daha vuralım.
Hatırlıyorum Ramo, ben her an on beş kilo alıyordum. <laughs>
Tabi sayemde.
Of çok iyiydi. Bütün killer bana kalıyordu. Hepiniz ağlıyordunuz ya.
Kayan var. Kayan var.
Çalamadım ya.
Çalıyordu da ha. Aa.
Çalıyordu da iyi oldu az da kesmem daha kolaylaştı.
Jax gelmez değil mi? Gelirse keser. İpim var.
O Oğuz'la T P ve
Selam canım. Sırf K D A için ya. Vallahi
Ulti var mı?
Yok.
ultim yok.
Aa.
Tuttum.
Sana, sana ne oldu kanka?
<laughs>
<laughs> Öldüm.
Oğlum korkuyorum ya.
Bu ne lan? Bunun burada ne işi var?
Aa geldim geldim geldim. Oğuz ona da geldim.
Haydi yoksa.
Kanka.
Kesecek lan neredeyse.
Kes onu kes, onu kes.
Ben geleyim en iyisi. Geliyorum geliyorum.
Eko gelir, Eko gelir, Eko, Eko sizde.
Direkt girecekler. Kanka çok içeride kalmış.
Ramo bak ulti.
Ay!
Kalmadı ki bizimki kes.
Yoksa o da o da Ramo, Ramo bir şey yap. <laughs> Çok iyi.
Hadi lan gene iyisin oğlum.
<laughs> Oğlum Ekko'nun ağzına koydum eyvallah.
Hadi gene iyisin.
Aa Malzahar geldi.
Bu flash atacakmış gibi geliyor kanka.
Aha ben de korktum bir.
Ultisi yok, ultisi yok.
Benim canım doluyor zaten, redim var.
Dur ona da dive, ona da dive, ona da dive. Aa. Dive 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 dive.
Lan nereye dayım?
Lan dive.
Bak yakaladım şu an beni.
Ay bu da bu da bu da. Abi bu ne?
Kanka kapat.
<laughs> Ölüyorum ölüyorum. Ananı avradını. Tamam E, E dönüyor, tamam ölmeyeceğim.
Slowladım slowladım, rahat olsun.
Tamam Herald'a gelin de abi.
Aa, böcekler sana geliyor.
Öyle bir şey olmaz.
Oo.
Ay. <laughs>
Allah ne oluyor lan? Manyağa bak.
Çok iyi oğlum, çok iyi. Adamlar kurtulacak en sonunda var ya, kesemiyorlar beni gidir.
Çıldırdılar kanka.
Ramo dur, onu da keseceğiz. Ramo gel gel gel. Gel gel.
Ramo!
Ultim geldi orada.
Dur dur bir şey olmaz dur.
Oğlum Rocan'la oraya gelsek Ekko beni de keser.
Kanka ulti bas, ulti bas, ulti bas gel.
Kanka trash yok.
Var mı ulti?
Lan Ramo!
Oğlum dur lan, alamet niye var?
Ramo dön dön. Dön dön dön.
Abi dünyanın en fena trollüsün bu arada.
Oğlum Jax'e ulti, ultisiz yüzde yirmi can bırakırım lan Jax'e şu an. <laughs> Çok geride adam.
Ramo hadi bitirelim.
Öyle yok, öyle olmaz o iş.
Aynen aynen, seri bitirelim, ben çıkacağım ya. Beynim kaldırmıyor artık.
Kanka challenge ver.
Oğlum.
Al Blue al ya. Blue atmadım.
Ha. Görmedim. Bak işte dalgın oynuyorum kanka şu an.
Malsın.
E
Biz niye dört kişi Malzahara
Ulti at.
E
gidiyoruz?
At organları size.
Dört kişi Malzahara falan gelmeceler. İyiymiş.
Mal gibi oynuyorsun kanka.
Evet mal zaten.
Bir oyunu, oyunu bitir.
Görüntü olarak evet sadece bin seksen ve o var. Maalesef.
Bilgisayarımda da bin seksen olan da yayıncılar da iyi kazanıyor ya. Salladım beyler ona bak.
Kanka Eko yok burada. Tapta.
Ekko burada oğlum. <laughs>
Birisi buraya gelecek ya. Ben bekliyorum.
Bana, niye bana kör gibi davranıyorsun ki? İstiyor musun kanka bunu? İstiyorsan al.
İnanıyorum gelecek birisi. Bir salak gelecek buraya bak.
Oğlum ilk defa bu kadar rahat root oyunu geçirdim ya.
Jungle'ım benim çünkü.
<laughs> Doğru.
Bota bakma, bota bakma öldü.
Bu buradan geçecek ya Malzahar.
Senin hiç jungle var mı?
Ney?
Senin hiç benim gibi jungle doğan oldu mu diyorum.
Yok.
Kanka Malzahar, Urgot sende Malzahar.
Ya oğlum şu iyi itsene.
Ekobot, Ekobot.
Öldük ya.
Yok yok geldim oynadın sen. At ultiyi at ultiyi.
Ulti atamam oğlum ki öl ölürler ulti atarsam. Gold'um yoktu, full gold kastım.
Adam heyecandan ne varsa fırlattık.
Al. Al.
Flash ulti ne varsa. Ne neşi oğlum, on canım var.
Al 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 oğlum ne olacak sen tanklıyorsun sanki.
Kanka arkada direkt birisi beni kesecek. Dur ben Oğuz'a gideyim.
Eko tapa geliyor orada base atıyorsun. Ya güneşi yürü ya da adamın arkasını yürü. Bak adam öldü senin yüzünden.
Ha! <laughs> Ya!
Oğlum ne alaka lan?
Ultini sokayım.
Oynarız. Ultim var.
Seju geliyoruz. Seju diyorum. Nautilus bak geldik. Geldik.
Dur lan sen niye atladın? Biz de atlayalım. Arkada bu arada bu.
Nerede oğlum adam?
Kes onu kanka. Gel gel. Ejderi alalım.
Aha.
Ay.
E tamam.
Ay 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 ay. Kör attım bir de onu. Alın ejderi şimdi.
Ya bir iki yapalım bitirelim ya. Çok sıkıldım harbi.
Evet evet.
Yani sen bizden sıkıldın mı?
Al kuleyi.
Jax bak yine tarih tekerrürden ibarettir. Ulan senin, senin aklını alırım lan. Çakal herif.
Oğlum öldüm lan.
Sanıyor ki onu kule kurtaracak.
Ramora'ya baktım abi.
Ya oğlum.
Thresh'ten uzaklaşmam lazım.
Doymuyorsunuz mu lan siz dayak yemeye? Teker teker geliyorlar bir de utanmadan.
Bir daha ileride alma kanka.
Ben midi pushlayayım seriden.
Artık şu oyun bitsin de challenger olayım gideyim ya.
Aha ana. Ena. Tiplere bak. Ena.
Boş ver kanka onu kuleye vur.
Help. Tut onu tut.
Ha, o, Oğuz'u satın kanka.
Tut onu tut.
Bırak ölsün o. Kırmızı satmayın. Sadece Oğuz'u satın. Ne yapıyor lan bu?
Oy adam.
Takılıyor kanka.
Oğlum bunlar support fokusluyor lan.
Garipler kanka.
Geliyorlar Urgot fokusluyorlar. Support fokusluyorlar. Anlamadım ki.
Çok iyi.
La. Geometrik K S.
Geometrik kase. Yeni bir terim buldur ama.
Aa lan. Evet tabi karşım.
Ah! W gelmedi.
Bak bak nasıl üstüne koşuyor ulti atmayayım diye. Manyağa bak.
Koy ultiyi Ramo. Ya senin dojuna.
Kanka. Al koydum.
Helal lan, iyi koydun.
He çaldı. Şuraya güzeldi kabul et.
Geometrik kase.
Sen de ulti kaçır anca. Ne yaptım lan ben az önce öyle? Yaklaşayım diye.
Oğlum şu kuleyi de bitirelim ya.
Biter mi? Biter mi?
Kanka
Kanka Jax oyun bitiriyor, kaybediyor.
Abi kuleye vurursak biter.
ben bu çocuğun umudundan istiyorum ya.
<laughs> O ne yapıyor orada?
Ölüyorum.
Ya hayata karşı bu kadar umudum olsa yeter. Baksana.
Bak Ekko hadi be gelmedi.
Oba! Siz hayırdır? Ha ölüyorsun. <laughs> Ya.
Bak kapaman ulti hadi be.
Ya oğlum ya. Oğlum siz hayırdır lan ha?
Oğlum bir tane kule kalmış. Onun da yarı canı var. Direkt mid lane'den bitirdik ki oyunu. Niye ilerliyor?
Ay öldüm mü? Ya niye ben ölüyorum sürekli ya? İçeriye bir inciden yürüyeyim. Ne olur acaba yürüsem?
Kanka Ezreal'ı
Yapamazlar Mete.
Aldım.
Ezreal'ı korumamız lazım.
Şunu eritebiliyoruz mu? Aa ya! <laughs>
Aşırı unlucky lan.
Lan yapamadılar. Yapamadılar, yapamadılar, yapamadılar.
Oğlum Seju, Seju diyorum şey çok güçlü şu an. Niye neşe almıyoruz şu an?
Bak.
Onu stunlarsan atsan oğlum E'yi.
Kanka biliyor musun?
Tamam attı. E.
Şey vardı içinde. Silence vardı. Kanka ölüyorum ama.
Seju kaynadı araya.
İki şeyi alalım.
M F ultisi attı.
Aa Seju ölmüş lan.
Çıkmadı elimden bile.
Ekko W attı bak. Of M F yamuldu.
Direkt
Çıkalım çıkalım.
tamam tamam niye aldıysanız çıkın ya. Kanka top lane çok pushluyor. Bizim bot lane de pushluyor.
Evet lane push'lamamız lazım.
Direkt wall
Burada saklanıyor Jax.
lane'leri pushlayın gidin kanka. Şu an artık birini yakalayıp kesmeniz lazım.
Aynen öyle. Birini yakalayıp kesmemiz
Yani.
Yakaladım Jax'i.
lazım.
Oğlum nasıl sıyrıldı lan onlardan öyle adam.
Mesela kes o adamı.
Beni kesemez o tamam. M F M F.
Bana yardım.
Ay ya.
Bitir abi seri.
Ne oldu? Kesebildiniz mi Robogot'u ha? Çakallar size.
C G V P ya çok boş bir oyun ya.
Allah şükür ya.
Biraz trolledik.
Hadi yine taşıdım. Hadi iyisiniz.
Ben o yüzden diyorum kanka salalım bak. Çoğumuz altı maçtır oyun atıyor. Ben o yüzden çıkacağım işte.
Ama
Son- Sonunda bitirdiniz Allah'a şükür ya.
<laughs> Evet evet sonunda bitti oyun.
Kanka çok troll, trolle vurduk ya.
Ramos sağ olsun.
Tam, tam bitiriyoruz geri satıyoruz. Tam bitiriyoruz geri satıyoruz.
<laughs>
Hadi bir daha satalım. <laughs> Yok yok şaka.
Bam.
Son.
<laughs> Herkes ulti attı. G G. Oğlum hasarlara baksanıza bir. Çok vurmuşuz lan.